Babam aradı, yangın dedi, evin etrafını sardı, yetiş oğlum dedi. Ben de hemen gelmeye kalktım. Yolların hepsi kapanmış, itfaiyeleri aradım. Ondan sonra gelmeye çalıştık, gelemedik. En sonunda geldik, baktık her yer kül olmuş, hayvanlarımız yanmış. Ondan sonra babam ve annem içeride yanmış. Öyle işte yani. Çocukluğundan belli babam buradaydı, eşi annemle beraber evlendiğinden belli burada yaşıyorlardı, bir yere gitmiyorlardı.
Kaç yıl?
Vallahi işte yılını tam hatırlamıyorum ama evlendiğinden belli burada yaşıyorlardı yani, buraydın evleri. Geçimlerini hayvanlarla sağlıyorlardı. Öyle yani. Geldik, cansız bedenlerini bulduk burada yanmış vaziyette. Kimse herhalde kendilerini korumak için girmişler. Normalde dışarıdaydın. Saman ağını falan ıslatmak için dışarı çıkmışlar. Ondan sonra koyunları falan çıkarmaya çalışmışlar. Ben aradım. Boş verin kaçın dedim. Koyunları falan bırakın dedim. En sonunda herhalde buradaki ağaçlar yanınca korkudan içeriye saklanmışlar. Birisi lavaboya saklanmış, birisi de mutfağa saklanmış. Bulduğumuzda birisi kösle yatıyordu, birisi de dizüstü çökmüş, kafasını yani saklama amaçlı yatmış yani, öyle yatmış, böyle bu şekilde yatmıştın. Geldik, cansız bedenlerini bulduk burada yani. Defnedemedik şu anda, Antalya Adli Tıp Kurumu'na gitti. Yarın öğlen alıp Allah'ın izniyle defnedeceğiz.